Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba modifiye etme oyunu oynuyoruz. Ama tek modifiye edebiliyorsun ha. Başlayamıyorsun. Şimdi şuradan hemen yeni aracımızı alalım. Bu arabalar bitti çünkü. Savi. Yine bu arada araba alacağız. Şimdi oyunun adı bu arada NFS Hayat. Baya güzel bir oyun. Arkadaşlar. Oyunda her şey var. Şu 9.'yu da alalım. Ya oyunu direkt Play Store'a yazsanız çıkar. Her yere yazmanız gerekmiyor. Direkt NFS yazacak. Logosu zaten o. Ana Tostos modifiye edek mi beyler? Bence Tostos modifiye edek. Tostos'u modifiye ettik gitti lan. Tostos'u eski hesabımda modifiye etmiştim. O çok güzel. Oyunu açamazsanız onun açılma şeyini de gösteririm de. Bakın hepsini en sona alın o yeter. Volkswagen Beetle. Ya, bir tane Volkswagen var, onu yaptım, o da Golf. Golf, golf, golf. Solf, golf, golf, solif, golf, golf, solif, golf. Golfler çok güzel ya. Hemen yapalım. Şimdi. Ananı avradını. Lan bunun kendiliğinden karbon var mıymış? Yokmuş. Ya bu güzel, bu güzel. Oo. Şu çok küçüktü, şu birazcık güzel. Senin dengelerini de değiştirerek. Dur lan, nereye geldin oğlum? Sidret kit değil oğlum. Buradaki öndekini yapacağız. Lan. Ne oğlum? Böyle daha güzel. Oy karbon şeyi güzel ha. Ama kırılır orası da boş ver. Lokomotif. Ey. Lan nereye geldi bu? Dur dur. Biz neredeyiz, o nerede? Biz tamam, spoiler. Böyle kalın bir şey diyecektim. Yok yok. Demirsiz olmaz abi.
Şöyle olacak. Ay güzel bu. Şimdi sıra jantlarda. Dur lan arkada. Siktir lan. O neydi öyle? Sıra önkisini şey yapacağım. Neydi lan o? Ön lan ön. Ön lastiğe geç şuradan. Seninkisini şey yapacağım. Heh. Bundan tamam rims. Toyota Yaris güzel. Oğlum benim az önceki jant nereye gitti? Dur. Şimdi sıra renkte ve pıstırmada. Işık falan istemiyorum. Keyfime takılıyorum, bakılıyorum. Wow oğlum ben imparator. Senin rengini şey yapacağım. Renk açıklığı ananı sikeyim. Dur dur. Gri renk yok mu lan şurada? Dur yapmıştım ben az önce. Cık, yok ya. Kırmızı yakışmadı da ay mavi güzel. Tamamdır. Şimdi yakıyor Fuat abi. Of. Bir de hayatım bir maraton. Kralı gelse yıkılmıyorum. Ben imparator sıra ne dropta. 10.'yu açıyoruz beyler. <laughs> BMW falan yapıp bitirdim de yeni araçlar gelmiş. Subaru geldi. Başka ne gelmiş? Ha tamam. Nissan gelmiş. Vallahi Nissan GT-R gelmiş. Nerede? Yükle gitsin. Nissan GT-R oğlum.
Nissan GT-R'ı kim sevmez? O sırada en çok Tofaş'ı seven ben. Ya Tofaş daha güzel, siktir et. <laughs> Şimdi başlıyor. Lan bu niye jantlardan başladı? Tek bunun jantını değiştirebiliyorsak bu ne oğlum? Arka. Bundan tampon değiştirme yokmuş. Bu özel modifili mi çıktın oğlum? Geri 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 geri. Roftion, Roftion. Tek bunda çok az modifiye var. Bu bitti bile. Şunun etrafını gezek de. Tamamdır. Bu çok kolay bitti ya. Başka araba istiyorum. Hangi arabayı seçsek şimdi? Aa, oğlum Subaru güzel lan. Subaru'yu seçecek mi? Seçtim gitti. Oğlum 14 GB'mış lan. MB ne demekti lan? Unuttum ha. Neyse biz oyuna devam edelim. NFS Hayat. Alpisa bu videoyu izliyorsa yine bir gerçekçi oyun, yine bir şey. Şaka şaka, izleme lan bu videoyu. Hemen pıstırma işlemlerine başlıyor. Şimdi direkt niye ben pıstırmadan başladım lan? Onun avradını. Siktir lan. Şurayı bir siyah yapak. Oğlum araba. Arabam şekil, önümden çekil ha. Patronun arabasını kullanıyorsun. Patron böyle araba kullanırsa siktir. Bazıları var ama. Lan arkalık yok mu? Lan arkalık. Bu ne lan? Ananı sikeyim. Şu güzel, şu güzel. Yani şunu taksak. İki spoiler var çünkü. Ananı, bu da güzel, bu da güzel. Bu ne? Egzoz mu?
Ana cover. Flex. Siktir. Nerede o BBS? Şurada bir tane BBS gördüm, dur. Oğlum o BBS çok güzeldi. Nerede o? Kaybetmeyeyim lan onu. Bu muydu? Yo bu değil, bu değil, bu. Daha açık bir şey. Heh, bu. Bu. Direkt burada yapalım Falken. Şimdi sıra ön lastikte. Ön lastiği şey yapacağım. Yine aynı yapacağım ön lastiği. Aynı olsun oğlum. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi sıra. Tamamdır. Arama kapalıyız. Düştük ara yine belalıyız. Yes bebeğim gel. Lacadayız. Ya veriyorsun açmalıyız. Kafayı kır uçmalıyız. Biz ikili olmalıyız. Selam gelmiş bana ne? Yolundayım canım aman. Tıra işler şahane. Evim evim değil evim mahalle. Of. Yoğun bir ananı sikim yaptım da gözüküyor ha burada. Aa. Aa, ama çok küçük değil mi lan? Bu ne? Neyse bu güzel de. Nerede o? Heh, tamam. Öndeki şeyi hiç sevmedim. Land Rover yazıyor ya. Ananı sikeyim. Karbon yapacağım. Oy de karbon daha güzel. <laughs> Dur. Bak buraya bir şey daha geliyor. Karbon geliyor ya, bunu takacağım. Siyah siyah. Tam siyah.
Tamam, çok iyi. Buna sporluk takılmıyor mu? Arkalık falan. Yok mu ya? Hiç böyle sevmem Range Rover. Yok, bu güzel. Nerede şu? Heh. Bunu arıyordum. Sıra şu. Lan lastik niye büyümüyor ya? Tekrar değiştir şu lastiği oğlum. Değiştir. Gel şuraya, sevmedim bunu. Büyük jantlar arıyorum ben. Lan dur dur. Lan dik don dik dok dik dik. Direkt şunu. Düştük değiller. Ön lastik olduğu gibi dursun. Ve Land Rover hazır mı? Hayır. Ve şimdi hazır. Oğlum ne yakışıklı yapıyorum lan arabaları. Uyanmadan bilemem ki. Anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten kederden kurtulamazsın. Anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten kederden. Onun burada özellikler varmış. Benim niye haberim yok? Lan özellik varmış. Ya bu ne amına ya? Hiçbir şeyden haberim yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bay bay.